لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان ربي العظيم الأعلى.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme eskina gaysen, muğisen, heni'en, meri'en, ghadakan, mücellelen, seyhan, amen tabeka. Allahümme eskina gayse ve la tec'alna minel kanitin. Allahümme inne lil biladi vel ibadi vel midrara birahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات.
Pınarhisar bizim ilçemiz, ee, bizim komşumuz aynı zamanda. Ee, yağmur duası sezonu da açıldı. Burada amacımız e, Pınarhisar Belediye Başkanı çok değerli arkadaşımız Mustafa Cingöz Bey'i ve ekibine yanında olmak, onlara destek vermekti. Gerçekten yoğun bir katılım da var. İnşallah çiftçilerimizin de dualarını Allah kabul etsin. Çünkü çiftçi de olduğu zaman herkes de olur. Bu affedersiniz hayvanda da olur, insanda da olur. Halkımızın, e, tarımla ilgilenen halkımızın tarım gelirlerini elde etmesi, onları arttırması çok önemli. Biz de bugün buraya geldik. Çok da güzel bir organizasyon olmuş. Emeği geçen başta Mustafa Cingöz Başkanımız ve ekibine ve değerli halkımıza çok teşekkür ederim.
E, su festivalimiz de geleneksel hale geldi. Burada amacımız topraklarımıza, suyumuza, doğamıza sahip çıkmak, suyun öneminin farkındalığını sağlamak. Bununla ilgili çalışmalar yaptık. Cumartesi günü e, saat on yedide Edirne Belediye Bandosu'nun açılış kortejiyle birlikte başlıyor. Onun devamında eski Milli Eğitim Bakanımız, Üsküpdereli hemşerimiz Sayın Necdet Tekin Bey'in adına düzenlemiş olduğumuz bir sokak var. Onun açılışı var. Akşam da üç tane sanatçımız var. Pazar günü yine on birde başlıyor e, etkinlikler. Burada kız çocuklarından su perisi seçiyoruz. Ondan sonra Edirne Trakya Üniversitesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Faruk Yorulmaz hocamızın katıldığı su konferansı var. Daha sonra Alaaddin İkican, e, Kırklareli Mali İdareler Müdürümüz şair Alaaddin İkican hocamızın e, şiir dinletisi var Ekrem İmamoğlu Halk Kütüphanemizde. Ve devamında Beylikdüzü Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun Kaynarca'mıza hediye etmiş olduğu Halk Kütüphanemizin resmi açılış töreni var. Akşam da Suzan Kardeş gibi e, çok usta sanatçılar halkımızla buluşacak. Amacımız Kaynarca'mızın tanıtımına katkı sağlamak, halkımızın bir nebze olsun eğlenmesini sağlamak ve bunun için bir çalışma hazırladık. Değerli halkımızı da Kaynarca'mıza davet ediyorum. İşimizin durumu aslında e, zor. Gerçekten mazot fiyatları çok yüksek, tohum fiyatları çok yüksek, gübre fiyatları çok yüksek ve alternatif ürünlere yönelmesi gerekiyor çiftçimizin. Biz bu anlamda sürekli proje üretiyoruz Kaynarca'da. Özellikle alternatif ürünlere geçmesini istiyoruz. Ama Trakya çiftçimizden de benim özel ricam, e, çok verimli topraklarımız var. Bu topraklar en az iki defa ürün alacak pozisyona geldi. Su kanallarımız her yerde var. Su kanallarının yanında sulama imkanları da var. Sadece buğdayla, gündöndüyle değil de alternatif ürünlere de geçmemiz gerekiyor. Sürekli biz de bu konuda projeler üretiyoruz. Ama çiftçimizin işi zor. Hayvancılık yapan vatandaşımız ondan da zor. Çünkü bir lira on lira on kuruşa süt veriyorlar. Onların işi daha da zor. Biz de halkımızın eğitimi için bu konularda eğitim veriyoruz, projeler üretiyoruz. Ama çiftçi vatandaşlarımızdan da özel ricamız alternatif ürünlere geçmeleri ve örgütlenmeleri. Örgütlendikleri takdirde ürünlerinin daha fiyat yaptıklarını onlar da göreceklerdir.